Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samed Zırhlıoğlu. Bildiğiniz gibi kanalımda Outlast evrenine dair videolar yayınlıyorum. Her cuma saat 21.00'da yeni bir video ile karşınızdayım. A'dan Z'ye Outlast'a hoş geldiniz. Bu bölüm biraz kısa olacak çünkü şu an bir korku oyunu geliştiriyoruz ve işler iyice yoğunlaştı. Ayrıca desteklemek isterseniz kanalımın katıl özelliği açıldı. Hazırsanız başlayalım. Morfojenik Motor. Outlast 1 ve Whistleblower'da gördüğümüz devasa makine. Peki nedir bu makine? Eski Almanya için Rudolf Wernicke tarafından geliştirilen bir makineydi. Önceki bölümde de söylediğim gibi Alan Turing'in de bu makinenin geliştirilmesinde katkısı var. Peki bu makinenin amacı ne? Ne işe yarar bu makine? Dediğim gibi eski Almanya için geliştirilen bir makine. Almanya'nın amacı kendilerine itaat edecek ve kendileri için savaşacak süper askerler yaratmaktı. Bu makine bunun için geliştirildi. Makine olması gerektiği gibi çalışırsa Walrider projesi hayata geçirilmiş olacaktı. Motorun çalışma şekline bir göz atalım. Motora bağlanacak denekler bağlanmadan önce terapilere sokulur. Terapi sırasında neredeyse akıl sağlıklarını kaybedecekleri kadar şiddete maruz kalırlar. Zihinsel açıdan çökmeye yakın olan denekler motora bağlanır. Denek özel sıvıyla doldurulmuş olan bir kapsüle yerleştirilir. Yaşam destek sıvıları ve solunum için gerekli olan oksijen özel borularla deneye ulaştırılır. Motora bağlanan deneklerin her anı dikkatlice kontrol edilir ve kaydedilir. Denek uzun bir uykuya daldırılır ve lucid yöntemiyle rüyaları kontrol altına alınır. Bu sırada kimilerinin de astral seyahat olarak adlandırdığı olay gerçekleşir ve deneyin ruhu bedenden ayrılıp fiziksel bir biçimde hareket edebilir. Mental açıdan sağlam olmayan denekler motora bağlanmadan önce gördüğü şiddetin hepsini algılayamadığı için yeterince şiddet görmüş sayılmaz. Ama mental açıdan sağlam olan denekler her ne kadar terapiden rahatsız da olsalar gördükleri tüm şiddeti algılayabilirler. Peki terapi az önce anlattığım olaylardan dolayı tam anlamıyla etkili olmazsa ya da olamazsa ne olur? İşte bu olur. Denekler motoru kaldırabilecek kadar şiddete maruz kalmamışsa veya bu şiddeti algılayamamışsa motor yan etkilerini göstermeye başlar. Vücudun çeşitli bölgelerinde tümör oluşur. Bu tümörler o kadar hızlı gelişir ki saniyeler içinde denek tanınmaz hale gelebilir. Peki diyelim ki denek terapiyi düzgün bir şekilde tamamladı. O zaman da motoru kaldırabilecek zihinsel güce sahip olduğundan dolayı motor yan etki göstermeden çalışır ve Walrider projesi gerçekleşmiş olur. Yani Walrider aslında ayrı bir karakter değil. Motora bağlanıp başarılı bir şekilde deneyi gerçekleştirebilen deneyin ruhu. Şimdiye kadar Outlast evreninde bunu bir kişi gerçekleştirebildi. O da Billy Hope. Deneyi başarılı olarak tamamlayamasa da buna yaklaşmış olan bazı denekler var. Bu deneklere bir göz atalım. Chris Walker, Eddie Gluskin, Frank Manera ve Richard Trager başarılı olmaya en fazla yaklaşan deneklerdi. Bu yüzden vücutlarında diğer deneklerinkine göre daha az tahrip var. Billy Hope'un vücudu ise olduğu gibi duruyor. Peki neden bu kadar deneyin arasında hiç kadın denek yok? Az önce anlattığım yan etkiler erkeklerde ve kadınlarda farklı işliyor. Erkeklerde tümör oluşmasına yol açan motor, kadınlarda hamilelik semptomlarının gösterilmesine sebep oluyordu ve kadın denekler başarısız olduklarında ölüyordu. Murkoff da bu yüzden kadınları denek olarak kullanmayı bıraktı ve kadınlar koğuşunu tahliye etti. Yani eskiden hastanede kadın denekler de vardı. En çok sorulan sorulardan birinin de cevabı bu aslında. Madem Outlast 2'deki Lynn hamile değildi, Neden öldü? Radyo kulesi de motorun farklı bir versiyonu olduğundan aynı yan etkilere sahip. Vücudunda tümörler oluşan kasaba sakinleri de bu yan etkilere maruz kalmış. Evet, bu bölümümüz de burada son buldu. Bir sonraki video Cuma'dan önce gelecek. Bildirimleri açıp video yayınlandığında haberdar olabilirsiniz.